Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sıralı, çıtı pıtı, yapımı oldukça kolay, gösterişli bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım sizlere. Yazmam reyyan ipek düz yazma, rengi hardal sarısı. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafasını daha önceden yapıp hazırladım. Şimdi beraber modelime başlayalım. Zürafaya bir düğüm atarak başlıyorum. Buraya bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın içinden ipimi geri alıyorum buradan. Pırpırla başlıyorum. İçerisine pırpır yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Pırpırın tepesine batıyorum. Bu tepeye iki tane pırpır yapıyorum. Bir tane zürafayı boş bırakıp ikinci zürafayı iniyorum. İnerken buradaki mesafemizi güzel ayarlayalım hanımlar. Buraya iki tane zürafa yapıyorum.
Yapmış olduğum iki tane zürafanın birisini ortada boş bırakıyorum. Baştaki zürafamın içinden ipimi geriye alıyorum. İçerisine iki tane pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batıyorum. Aynı pırpırın içerisine batarak ben buraya iki tane pırpır yapıyorum bu tepeye. Bir tane zürafayı boş bırakıp ikinci zürafama iniş yapıyorum. İpimi düzgünce ayarladım, indim hanımlar. Tekrar buraya iki tane zürafa yapıyorum. Baştaki zürafamın içinden ipimi geriye alıyorum. Zürafanın içine batarak tekrar pırpır yapıyorum buraya. Pırpırın tekrar tepesine batıp buraya bir düğüm atıyorum. Aynı yere batarak buraya iki tane pırpır yapıyorum tepeye.
Bir zürafa boş bırakıp ikinci zürafayı iniyorum. İnerken burayı güzel ayarlayalım hanımlar, mesafesini. Tekrardan buraya iki tane zürafa yapıyorum. Bu şekilde birinci sırasını tamamlayayım. Buralarda küçük minik bademler yaparken görüşelim hanımlar. Birinci sırasını tamamladım. Şimdi küçük minik bademlerine başlıyorum. Pırpırın içine bir düğüm atarak başlıyorum. İçerisine buraya iki tane pırpır yapıyorum. Pırpırlarınız fazla büyük olmasın hanımlar. Baştaki pırpıra ipimi alıyorum. Yandaki pırpıra batarak buraya bir tane zürafa yapıyorum. Aynı zürafanın içine batarak iğnemi iki kere dolayıp buraya bir düğüm atıyorum. Zürafayı ortalayıp. Burada ipimi kesiyorum. Bir tane de pembe rengimle yapayım.
İpimi düğümün arasına sıkıştırdım. Açılma gibi bir şey olmuyor hanımlar. Pırpırın içerisine batarak buraya iki tane pırpır yapıyorum. İpimi tekrar başa alıyorum. Yandaki pırpıra batarak buraya bir tane zürafa yapıyorum. Aynı zürafayı ortalayıp buraya iğnemi iki kere dolayıp ipimi sıkı bir düğüm atıyorum. Burada ipimi temizliyorum hanımlar. Ben diğer renklerimde tamamlayayım. Son haliyle döneyim hanımlar, görüşelim. Modelimi tamamladım hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz modelimi. Renklerini çok yakıştırdım. Çok uyumlu oldu. Böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım hanımlar iki yüz otuz T L'lerde başlardım. Ben sipariş almıyorum. Keyifle yaptığım bir model. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.